Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız kripto paraları eğitim amaçlı analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün GRT, Bitcoin, MINA, DOT, HOT ve ADA'nın analizini yapacağız. Öncelikle GRT ile başlayalım günlük periyotta. Şimdi günlükte şöyle baktığımızda geçmiş grafiğine Şubat ayındaki 2021'in başlarındaki rally'yi görebiliyoruz. Dip kısımlardan sıfırdan sonraki rakamla söyleyeyim 830 seviyelerinden 5700'lere kadar, yani 5-6 katlık ciddi bir prim yaptığını görüyoruz. Ondan sonra tüm coinlerde, altcoin'lerde yaşanan teknik düzeltme süreci başlamış ve neredeyse dip oluşumuna kadar gitmiş arkadaşlar. Şimdi alçalan bir trendi vardı. Bu alçalan trendin kırılması pozitif bir gelişme. Gördüğünüz gibi şu seviyelerde 1626'larda alçalan trend kırıldı. Ve burada <clears throat> şöyle daha kısa vadede bakıldığında bir ikili tepe görüntüsü mevcut kısa 4 saatlik periyotlarda. Şimdi burada bakın Fisher'da yönünü yukarıya doğru çevirdi. Ortalamalarına baktığımızda şu an bu hissenin kripto paranın geçmesi gereken önemli bir EMA 200 direnci var. 1869 seviyelerinde bulunuyor. Buradaki EMA 200 direncini yukarı kırması halinde bir atak gelme ihtimali mevcut arkadaşlar. Bu yüzden öncelikli olarak EMA 200'ün yukarı kırıldığını görmek gerekiyor. Bitcoin cinsinden bakıldığında. Şimdi 4 saatlik periyotta baktığımızda <clears throat> bir düzeltme gelmiş tepeden ve Fisher'da da aşağı yönlü bir düzeltme mevcut. 4 saatlik periyotta da güçlü destek seviyesi 1749 seviyelerinde, şu an 1765'te olduğunu görüyoruz. BTC cinsinden 1749'a kadar geri çekilme yapıp buradan destek alırsa yukarıya doğru tekrardan yönünü çevirme ihtimali yüksek. Ama bu seviyede kırılırsa EMA 50'yi muhtemelen test edecektir. O da 1704 seviyelerinde bulunuyor. Bu seviyelerin takibini günlük grafiği açıp yapmak gerekiyor arkadaşlar. GRT'nin durumu bu şekilde. MINA'ya baktığımızda günlük periyotta öncelikle Fisher'da bir dengesizlik var. Yönünü yukarı çevirip tekrardan mavinin turuncuyu aşağı kesmeye çalıştığını görüyoruz. Yükselen bir trend vardı. Bu majör trendin üzerine tekrardan bir minör oluşturup minör trendin kırıldığı seviye 4.3 dolar seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeden sonra bir düşüş gerçekleşti. 3.9'a kadar tekrardan tepki verdi ama minör trendi yukarı kıramadığı için tekrardan aşağı doğru yönünü çevirmiş durumda. Şu an bakıldığında şurada önemli bir destek seviyesi var. Bu destek seviyesinin mutlaka üzerinde kalmalı. Bakın yaklaşık şu seviyeler 4.08 dolar seviyeleri güçlü bir destektir. Bunun altına kırıldığı yerde muhtemelen majöre kadar 3.78'lere kadar geri çekilme yaşayacaktır. Ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 50'nin dahi altına kırıldığını görüyoruz. EMA 50 seviyesi 4.3 dolar seviyesinde. 4.3 doların mutlaka ilk etapta yukarı kırılması, daha sonrasında 4.39'lar, 4.40'ların üzerine kırıp yani buradaki dirençlerini geçip yukarı doğru yönlenmesi gerekiyor. Geri çekilme durumlarında az önce dediğim şu destekleri takip edebilirsiniz. Geneline baktığımızda tepeden itibaren inen 6.5 dolarlardan düşen bir formasyonun burası sol omuzu olma ihtimali de güçlü. Yani yukarıya doğru şu şekilde bakın, buraya bir sol omuz yapıp buraya bir baş ve sağ omuz yapacaksa bir süre bekletme ihtimali olabilir. Bu formasyonları da yine günlük periyotta takibe devam edeceğiz. DOT'a baktığımızda DOT'ta da bakın Fisher'ın tersi döndüğünü görüyoruz. Ciddi bir çıkış vardı. King Kong'da buy sinyali vermişti dipte. Bakın şuradaki düşüşte 34 dolarda bir sat geldi. Sat geldikten sonra 26 dolarlara kadar geri çekildi. Tekrardan buy verdiği seviyeden itibaren bir yükseliş geliyor. Şurada tuzak bir sat ve tekrardan al gelip birbirini nötrledi. Yani 30 dolarlardan 54-55 dolarlara kadar şu yükseliş sinyalini bize dipte verdi. Bunu takip edenler zaten kazandı. Ortalamalara baktığımızda EMA 9 şu an tutmaya çalışıyor DOT'u arkadaşlar. EMA 9'un üzerinde kalsa gayet güzel olur. Ama şu an EMA 9'un altına kırıldı ve şu an tam direnç seviyesinde. Yani yukarı çıkarken şu an zorlanıyor. 51 dolar önemli bir seviye. Kendini 51 doların üzerine atarsa 51.4'te de bir direnç karşısına çıkacak. Ama kendini atamazsa ve geri çekilmeye devam ederse 47 dolara kadar, 47.7 dolara kadar geri çekilme yaşayabilir. EMA 21'de kendisini düzeltmek isteyebilir. Bu destek seviyesinin takibini yapmak önemli. Burada önemli olan, aslında daha önemli olan şey yükselen trendin kesinlikle kırılmaması gerekiyor. Yükselen trend seviyesi aşağı kırılırsa mutlaka burası teknik stop seviyesidir. Bu da yaklaşık 46-45 dolar seviyelerinde ilk olarak öncelikli takip edilmesi gereken seviye bu. Bunun yanında tabii ki King Kong sat sinyali verirse günlük periyotta uzaklaşmak faydalı olacaktır yatırımcı açısından. HOT'a baktığımızda HOT'ta da yine King Kong'la bakalım. Bakın HOT'ta da arkadaşlar tepede bir sat gelmiş. Sat geldikten sonra 0.01'lerden sat geldikten sonra 0.008'lere kadar düşmüş, 7'lere kadar. Tekrardan dip kısımda buy verdikten sonra bir yükseliş trendine girdiğini görüyoruz. Yani şuradan bakalım. %106'lık bir yükseliş kar getirmiş arkadaşlar. Henüz günlük periyotta sat sinyali yok.
Sat gelirse zaten dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle 4 saatlikte baktığımda sanki bir flamaya benzer bir bakın. Şimdi ne zaman stop olunmalı HOT'ta bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Şu trendin, bakın şu trendin aşağısına kırıldığı yer teknik stop seviyesidir. Bu kadar basit. Bunun yanında üst kısımdaki direncin yukarı kırması halinde de teknik alım seviyesidir arkadaşlar. Mutlaka bunun takibi yapılmalı. Bu seviye genlik gitgide azaldığı için şu simetrik üçgende 0.0145 seviyesinin altına kırıldığı yer muhtemelen EMA 50'yi test edecek demektir kırılırsa. O da 0.0141 seviyelerinde dolar cinsinden. Bu yüzden HOT'u çok yakından takip etmek gerekiyor. Trade eden arkadaşlar özellikle. Şu an bir direnç seviyesinde, bu direnç mutlaka yukarı kırılmalı. 0.0146 80, yani çok böyle virgüllü rakamlarla şu an direnci geçmeye çalışıyor 4 saatlik periyotta. Durumu kritik, yönüne karar verecek. Bunu da çok yakından mutlaka takip ediniz. Diğer türlü kırılımı kaçırdığımız zaman maalesef ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü gidiyor. Ama şöyle baktığımızda genel olarak sanki yönünü yukarı çevireceğe benziyor. Şöyle daha da daralttığımızda umarım bu şekilde olur. Şu üst kısımdaki dirençlerini geçer ve yukarıya doğru yoluna devam eder. Ciddi bir rallisi vardı biliyorsunuz 2021'in başında. Bu ralliden sonra dinlenme sürecini artık geçirdi mi, yoksa tekrardan bir buraya sol omuz baş ve tekrardan bir sağ omuz profiline mi girecek? Bunun takibini yapacağız. Trade eden arkadaşlar da kısa vadede takip edebilirler. Son olarak adayı da analiz edelim. Şöyle günlük periyotta bakalım. Günlükte adada da sanki bir çıkmak istiyorum havası mevcut. Şöyle ortalamalara baktığımızda zaten tüm ortalamaların üzerine kırılmış. Teknik düzeltme yapmak isterse 2.15 dolar seviyesinde güçlü bir desteği var. 2.15'e kadar geri çekilmesinde problem olmaz ama onun altına kırıldığı yerde mutlaka dikkatli olmak lazım. 4 saatlik periyotta da EMA 5'e kırmış ama EMA 9 tutuyor. 2.21 önemli bir destek. Şu an 2.23'te oldukça yakın. Bu yüzden 2.236 diyeyim. 2.236'daki direncini, EMA 5 direncini mutlaka yukarı kırması gerekiyor. Bunu takip etmeliyiz. Şimdi 4 saatlik periyotta King Kong'a baktığımızda King Kong bize 1.99 dolar seviyesindeki vardı. 2 dolar seviyesindeki barda buy sinyalini vermişti. Tekrardan yukarı kadar tırmandı. Henüz 4 saatlikte bir sat yok ama sat geldiği takdirde mutlaka adada da tavrımızı belirlememiz gerekiyor. Tabi tamamen vadeyle alakalı. Bunları uzun vadeli tutan arkadaşlara lafımız yok. Projeye güvenip uzun vadeli tutanlar da kendilerine uygun portföylerini yönetiyorlar. Kısa vadeli trade eden arkadaşlar için söylediğimiz teknik veriler oldukça önemli.